Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size genel bir tekrar olması için her üniteden birer soru çözeceğiz. Birlikte eski konularımızı da hatırlamış olacağız böylece. Öncelikle Friendship ünitemizden başlayalım. Mark, hello, I am Mark. I am a new student in the class. Liz, nice to meet, meeting you. I am Liz. Mark, glad to meet you, Liz. Who is your best friend in, in this class? Liz, oh, it's Alice diye cevap vermiş. Hemen bakalım bu iki öğrenci ne konuşmuş aralarında. Merhaba, ben Mark. E, sınıfınıza yeni geldim, yeni öğrenciyim. Liz, nice to meeting you, Liz. Seninle tanışmak güzeldi. Kendisini tanıtmış. Merhaba, ben Liz diye. Glad to meet you, Liz. Seninle tanışmak güzeldi. Sınıfta en iyi arkadaşın kim diye sormuş Mark. Liz ise Alice diye cevap vermiş. Şimdi bizim Liz'in neden Alice'i sevdiğini ya da en iyi arkadaşı olduğunu şıklara göre bulmamız lazım. Eleye eleye gidelim. I never get along with her. Onunla asla iyi anlaşamıyorum demiş. Asla iyi anlaşamadığı biriyle en iyi arkadaş olamayacağı için Denizli'yi elemiş olduk. I always argue with her. Her zaman onunla tartışıyorum. Bu da iyi bir arkadaş özelliği olmadığı için elemiş olduk. We don't talk very often. Sıklıkla konuşmuyoruz demiş. Bu da en iyi arkadaşlık özelliği olamayacağı için Bursa'yı da eledik. We have, have the same interest. Ortak ilgi alanlarına sahibiz. Bu bir en iyi arkadaşlık özelliği olduğu için A diyebiliriz. Şimdi ise ikinci ünitemizden yani Teen Life'dan iki tane soru çözeceğiz. Hemen bir tane tablo verilmiş. Tabloya bakalım. Birthday party, doğum günü partisi. Yapılan aktivite ise eat a big cake yani büyük bir pasta yemek. Slumber party, bir pijama partisi. Sleep at a friend's house, arkadaşın evinde yatıya kalmak. Graduation party, mezuniyet partisi yani okulun bitmesi. Barbecue party, cook meat on a fire, ateşin üstünde et pişirmek. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Jack always eats grilled chicken wings when he goes to. Jack her zaman ızgarada tavuk kanadı yer. Gittiğinde. Nereye gitmiş olabilir bunun için ise cook meat on fire, ateşin üstünde et pişirmek yani barbekü parti olmuş oluyor. Yani cevabımız Denizli. After students get their diploma, they will go to. Öğrenciler diplomalarını aldıktan sonra gidecekleri partiyi sormuş. Finish a school, okulu bitirmek yani graduation party olmuş oluyor. Şimdi ise In the Kitchen ünitemizden devam edelim. Hakan, what do I do after mixing the eggs with cheese? Yumurta ile peyniri karıştırdıktan sonra ne yapmam lazım? Ne yapıyorum? Mary, well, and your omelette will be ready in five minutes. Omletin beş dakika içerisinde hazır olacak demiş. Hemen şıklara bakalım.
Fry the fresh eggs with the cheese. Peynir ile taze yumurtaları kızart. Put the boiled eggs into the cheese. Peynirin içine haşlanmış yumurtaları koy. Pour the mixture into the hot pan. Karışımı sıcak tavanın içine dök. Slice the white cheese on a plate. Tabağın üzerine beyaz peynir dilimle demiş. Omlet yaparken, yaparken yaptığımız işlem ise sıcak tavanın içine karışımı dökmek olduğundan cevabımız Ceyhan oldu. Şimdiki sorumuz ise On the Phone ünitesinden. Hemen başlayalım. Peter, hello, this is Peter. Can I speak with Frank please? Merhaba, ben Peter. Frank ile konuşabilir miyim diye sormuş. Frank'in babası ise cevap vermiş. Cevabı bulmaya çalışacağız ve sonrasında demiş ki can I take a message? Mesajınızı alabilir miyim? Peter ise evet, yes please, evet lütfen. Could you tell Frank to call me later? Frank'i beni aramasını söyleyebilir misiniz diye sormuş. Frank'in babası ise sure Peter, I will do it. Tabii ki Peter, yapacağım diye cevap vermiş. Şimdi boşluğu doldurmaya çalışalım. Frank would like to speak with you. Frank seninle konuşmak istiyor demiş D seçeneğinde. Fakat Frank'in babası can I take a message, yani mesajınızı alabilir miyim dediği için D seçeneğimiz mantıklı olmuyor. Good, I have a plan for this afternoon. İyi, bu, bu öğleden sonra için planım var demiş. Cümlenin akışına uymadığı için C şıkkını da elemiş olduk. Oh yes, wait. Evet, bekleyin. I will get him for you now. Hemen onu çağıracağım. Ama babası mesajınızı alabilir miyim dediği için B seçeneği de mantıklı olmuyor. Sorry, he is not available at the moment. Üzgünüm, o şu anda müsait değil. Mesajınızı alabilir miyim cümlesi daha uyumlu olduğundan cevabımız A olmuş oluyor. İnternet ünitemize devam ediyoruz. Rose soru sormuş, boşluk bırakılmış. Tom'un cevabına bakalım. Sure, what do you want to do? Tabii ki ne yapmak istiyorsun? Rose, well, I have to email my homework, but I cannot access the internet on my P C. Ödevimi e-mail atmak zorundayım ama bilgisayarımdan internete erişemiyorum demiş. Tom ise here you are diye cevaplamış. Yani tabii ki buyur demiş. Rose'un sorduğu soruyu bulmamız için öncelikle Tom'un cevabına bakmamız lazım. Tom evet ne yapmak istiyorsun diye sormuştu. O zaman hemen inceleyelim. Where do you play computer games? Nerede bilgisayar oyunu oynarsın? Herhangi bir yer adı vermediği için Tom Denizli seçeneğimiz gitti.
Why do you prefer a tablet to a P C? Niçin tableti bilgisayara tercih ediyorsun diye sormuş. Hatırlarsanız why ile sorulan, yani niçin ile sorulan soruların cevapları her zaman because'la başlamak zorundaydı. O yüzden C seçeneğimizde gitmiş oldu. May I use your tablet, tablet for a short time? Kısa bir süre için tabletini kullanabilir miyim? Evet, ne yapmak istiyorsun diye sorulması daha mantıklı olduğundan cevabımız B oldu. Yine A şıkkına da bakalım. Who gives a lot of homework at school? Okulda bu kadar çok ödevi kim veriyor diye sormuş. Tom'un cevabı sure, evet olduğu için kişi cevabı isim vermediği için A seçeneğimiz de gitmiş oldu. Cevabımız B seçeneği oldu. Adventures ünitemizden sorumuza devam edelim. I was in Jamaica last month. Geçen ay Jamaika'daydım. Peter'ın sorusunu bulacağız. Well, I tried many activities such as beach volleyball, windsurfing and rafting. Bir sürü aktivite denemiş. Ne gibi? Sahilde voleybol gibi, rüzgar sörfü ya da rafting gibi. Şimdi sorumuzu bulmaya çalışalım. Who did you spend time with? Kimle zaman geçirdiğini sormuş. Mike'ın cevabında isim geçmediği için A şıkkını eledik. How many days did you stay? Kaç gün kaldın diye sormuş. Mike herhangi bir gün sayısı vermediği için Bursa cevabını da elemiş olduk. When are you going to go? Ne zaman gideceğini sormuş. Bir zaman da belirtmediği için C şıkkında eledik. What did you do there? Orada ne yaptın diye sormuş. Mike ise açıklamış yaptığı aktiviteleri ve çok fazla aktivite denediğini söylemiş. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Turizm ünitemize devam ediyoruz. Kaan would rather visit Hagia Sophia than the Big Ben because. Kaan, Big Ben'dense Ayasofya'yı ziyaret etmeyi tercih ediyor. Ve bunun nedenini bulacağız. Hemen ilk seçenekten başlayalım. It is near the horrible and modern buildings. Modern, bin, modern ve kötü binaların yanında demiş. Kötü dediği için A şıkkını eliyoruz. It is boring and bed and breakfast it's amazing. Sıkıcı ve kahvaltı ve yatak harika demiş. Sıkıcı seçeneğinden dolayı B şıkkını eledik. It is fascinating and its architecture is more beautiful. O harika ve mimarisi daha güzel dediği için cevabımız C oldu.
Chores ünitemizden devam ediyoruz. Mother, the dishes aren't clean and we have guests at dinner tonight. Bulaşıklar temiz değil ve bu akşam misafirlerimiz var. Julia, what do you want me to do, Mom? Ne yapmamı istersin anne diye sormuş. Anne ise cevabını bulacağız. D'den başlayalım. You can't do the laundry and ironing now. Şu anda ütüyü ve çamaşırı yıkayamazsın demiş. Dishes'la yani bulaşıkla alakalı olmadığı için D seçeneğini eliyoruz. You shouldn't obey all the, all the house rules. Bütün ev kurallarına uymamalısın demiş. Yine eliyoruz. You should make a mess in the kitchen. Mutfakta dağınıklık çıkarmalısın. Yine seçeneğimize uymuyor. Çünkü make a mess dağınıklık çıkarmak, karmaşa yaratmak olarak çevirebiliriz. A'da ise you must load the dishes in the dishwasher. Bulaşık makinesine bulaşıkları dizmelisin, yüklemelisin şeklinde çevirebiliriz. Cevabımız A olmuş oldu. Choose the picture that is not mentioned in the text above. Yukarıda verilen metinde bahsedilmeyen resmi bulacağız. Scientists have always wanted to explore the space. Bilim insanları her zaman uzayı keşfetmek istedi. First, they observed the sky for hundreds of years. İlk olarak yüzlerce yıl gökyüzünü gözlemlediler. Then they, they sent rockets and satellites into the space. Daha sonra uzaya uydu ve roket fırlattılar. Finally, they sent astronauts to the moon and they walked on it in nineteen sixty-nine. Son olarak ise Ay'a astronotları yolladılar ve onlar bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'ın üzerinde yürüdü. Şimdi resimlerimize bakalım. Teleskop resmi vermiş. Observe the sky for hundreds of years. Gökyüzünü yüzlerce yıl gözlemleyebilmeleri için ihtiyaçları olan cihaz teleskop olmuş oluyor. Yani A seçeneğini eledik. B'de ise astronot resmi var. Astronotları gönderdiğimizi metinde okumuştuk. B seçeneğimizi de eledik. D'de ise satellite yani uydu görüntülerimiz var. D seçeneğimizi de elemiş olduk. C'de ise mikroskop vermiş fakat metinde mikroskoptan bahsedilmediği için cevabımız C olmuş oldu. Do natural disasters kill many people? Doğal afetler çok fazla insanın ölümüne sebep olur mu ya da öldürür mü? Yes, they do. Evet. What should they do for their safety? Güvenlikleri için ne yapmalılar? Sam, Sam ise boşluk olarak verilmiş. Sam'in ne diyebileceğini bulmaya çalışalım. They must live in boathouses in rivers and seas. Denizde veya nehirde kayıkhanede yaşamalılar demiş. Bu bir önlem olamaz. Bunu geçiyoruz.
Can build houses near the active volcanoes. Aktif volkanın yanında ev inşa etmeliler demiş. Bu da asla bir çözüm olamaz. Should have warning system for disasters. Afetler için uyarı sistemlerine sahip olmaları gerekir. Cevabımızı bulmuş olduk. Yine de D'ye de bakalım. Must increase the environmental pollution. Çevre kirliliğini artırmamız lazım demiş. D seçeneği de olmadığı için cevabımız Ceyhan oldu. Paragrafa göre sorularımızı cevaplayacağız. Hemen paragrafı okuyalım. My name is Tom. My mother always cooks dinner, sets and cleans the table and does the dishes. I don't like cooking dinner, but I always help my mother because she says we must share the housework. Taking out the trash, feeding and walking the dog and watering the plants are my responsibilities at home. Çevirerek bir bakalım. İsmim Tom. Annem her zaman yemek pişirir, masayı toplar ve temizler ve bulaşıkları yıkar demiş. Ben yemek pişirme, akşam yemeği pişirmekten hoşlanmam ama ben her zaman anneme yardım ederim. Çünkü o her zaman ev işlerini paylaşmamız gerektiğini söyler demiş. Çöpü dışarı çıkarmak, köpeği yürüyüşe ve beslemeye çıkarmak, bitkileri sulamak benim görevlerimdir demiş. Şimdi ise Beverly'nin ne dediğine bakalım. My name is Beverly. I have many responsibilities in the house. First, I do the laundry once a week. Second, I always iron the clothes. I also cook dinner during the weekdays, but I don't like washing the dishes. Finally, I take the garbage out. Bakalım Beverly'nin görevleri nelermiş. Benim ismim Beverly. Evde çok fazla görevim var demiş. İlk olarak haftada bir kere çamaşır yıkarım. İkinci olarak çamaşırları ütülerim. Hafta içleri ise hafta içi boyunca akşam yemeği pişiririm. Ama bulaşıkları yıkamaktan hoşlanmam demiş. Çöp, son olarak ise çöpü dışarı çıkardığından bahsetmiş. Dokuzuncu sorumuza bakalım. All the family members. Bütün aile üyelerinin yapması gereken işleri bulacağız paragrafa göre. Shouldn't obey the rules. Kurallara uymamalılar demiş. Böyle bir seçeneğimiz paragrafa göre mümkün değil. Must be lazy in the house. Evde tembel olmalılar demiş. Bu seçeneğimizi de eledik. Shouldn't be responsible. Sorumluluk sahibi olmamalılar demiş. Ama burada bahsettiği şey tam tersi olduğu için B'yi de eledik. Should share the housework. Ev işlerini paylaşmalılar bütün aile üyeleri demiş. Cevap seçeneğimiz A olmuş oldu. Diğer sorumuza bakalım.
İki öğrencinin de sorumluluk sahibi öğrenciler olduğunu söylemiş. Nedenini bulacağız. İkisi için de geçerli sebebi bulmaya çalışalım paragrafa göre. Always cook dinner for their parents demiş. Paragraflara baktığımızda Beverly'nin yemek pişirdiğini görüyoruz ama Tom'un böyle bir şey yaptığını söylenemiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Feed the pet and water their plants, yani çiçekleri sulamaktan ve evcil hayvanını beslemekten bahsetmiş. Bu seçeneğimiz ise Beverly için geçerli. Çünkü biz iki öğrenciye de uyacak seçeneği arıyoruz. B seçeneğimiz de gitti. Take out the rubbish after meals. Yemekten sonra çöpleri dışarı çıkarmaktan bahsetmiş. Beverly, I take the garbage out, çöpü dışarı çıkarıyorum demiş. Tom da aynı şekilde taking out the trash is my responsibility demiş. Çöpü dışarı çıkarmak Tom'un da görevi olduğu için cevabımız C olmuş oldu. D seçeneğine de bakalım. Wash the dishes and do the laundry. Bu çamaşır yıkamak ve bulaşık yıkamak ikisi için de geçerli olmadığı için D seçeneğimizi de elemiş olduk. Cevabımız C oldu. It is understood from the chart that. Grafikten anladığımız şeyi sormuş. Yani doğru olan şıkkı sormuş aslında. Hemen seçeneklerimizden bakalım. Germany is the winner of recycling race. Almanya geri dönüşüm yarışında kazanan demiş. Hemen Almanya'nın oranına bakalım. Almanya'nın oranı altmış. Aslında doğru. Fakat Güney Kore'de aynı şekilde olduğu için Almanya'yı kazanan olarak ifade edemiyoruz. O yüzden A seçeneğimiz gitmiş oldu. B seçeneğimize bakalım. Yunanistan Finlandiya'dan sonra geri dönüşüm yarışında sonuncu geliyor demiş. Bakalım öyle mi? Finlandiya'nın oranı kırk iken Yunanistan'ın oranı yirmilerde kalmış. Görüldüğü gibi sonuncu gelmiş Yunanistan Finlandiya'dan sonra. O yüzden Bursa seçeneğimiz doğru olmuş oluyor. C seçeneğimize bakalım. Hollanda Güney Kore'den daha iyi geri dönüşüm açısından demiş. Öyle mi bakalım. Hollanda'nın oranı yüzde elli civarındayken Güney Kore'ninki yüzde altmış olduğu için bu seçeneğimizi de elemiş olduk. Finlandiya diğerleri arasında geri dönüşüm oranı en az olandır demiş. Ama baktığımızda Yunanistan'ın oranının daha az olduğunu görüyoruz. Bu yüzden D seçeneğimiz de yanlış oluyor ve cevabımız Bursa oluyor.